Flash, flash, flash. Artık herkes çizgi film kahramanı olabilecek. Amerika'da satış rekorları kıran, küçük büyük herkese çizgi film kahramanı olma şansı veren Urstar nihayet Türkiye'de. Peki bu çizgi filmlere nasıl mı sahip olacaksın? Çok kolay. Sadece bir fotoğraf yollamanız yeterli. İsterseniz sevgilinizle birlikte romantizm dolu anlar yaşayabilir, ona olan aşkınızı ölümsüzleştirebilirsiniz.
İlk buluşma. Ah, ne kadar klişe. Sahilde uzun bir yürüyüş.
İstersen süper güçlere sahip olarak dünyanın en kötü ve acımasız adamı olan Profesör Naski'nin kainatı ele geçirme planlarını durdurabilirsin.
Süper Çocuk özel sonik gücünü kullanarak polisler gelene kadar haylazı dondurdu.
Veya istersen Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler çizgi filminde Pamuk Prenses'in yerini alabilir, temiz kalbin ve güzelliğinle acımasız cadının kötü emellerine karşı koyabilirsin.
Evet kraliçem, sizden daha güzel bir kız var. İsmi Prenses.
Bunu duyan kötü huylu kraliçe.
Daha fazlasını mı istiyorsun? Bunun için www.benzersizhediye.com adresine tıklayabilir ve burada yer alan birbirinden eğlenceli çizgi filmlerin demo görüntülerini izleyebilirsin. Beğendiğin çizgi filme bir adet fotoğrafını yollayarak sahip olabilirsin. Çizgi film kahramanı olmak bu kadar kolay. Urstar Türkiye. Çizgi filmlerimiz kahramanlarını arıyor.